Murat, delirdin mi sen? Ne yapıyorsun? Dedem o dizilerde gördüğün komik Karadeniz dedelere benzemez. Dediğini yapar.
Bak sen, ben de Karadenizliyim biliyorsun değil mi? Ben de dediğimi yaparım. Hadi yürü.
Nereye?
Yürü.
Aç bari.
Normalde senin kafanı alıp ama şimdi sana kızamıyorum. Neden? Sor bakayım.
Neden?
Çünkü bugün benim pozitif günüm. Bugün hayatımda hiçbir negatiflik yok, yok, yok. Anlıyor musun? Bu çizimler nedir? Yani <laughs> hayretler içindeyim. <laughs> Topla, topla. Masamı kirletmesinler. Koşma bebeğim. Sana yazık düşersin. Ya sana yazık. Düş. Yok düş. Amca, bana neden baktın öyle? Yoksa sen de mi bana hayran kaldın? Bana sarılmak istiyorsun değil mi?
Tuana sen misin?
Ay heyecanlandım şimdi. Evet canım, o ünlü kişi benim. Yalnız tanışıyor muyuz? Tanışıyorsak nereden tanışıyoruz? Ee, yok. Yok, çıkaramadım seni.
Tanışmıyoruz. Bu şirkette hafif terelelli, Türkçeyi katleden bir gari var dediler. Ben oradan tahmin ettim.
Bugün pozitif günüm. Kadın amca, kadın.
Hemen gönül goma. Ha kadın ha gari ne fark eder? Sen söyle bakayım bana, bu patronun yakını mısın?
Yani kime göre yakın, kime göre uzak.
Kızım ben sana net bir sual sordum. Sen de bana net bir cevap ver. Yakını mısın, değil misin?
Yakınıyım.
Sen bana yaramazsın.
Crazy. Karı dedi ya. It's my positive day. I don't care.
Ne oluyor gelin? Ne gülüyorsun öyle?
Bu evde gülmek de mi yasak oldu artık? Aşk olsun Azime Hanım.
Niye geldik buraya?
Dedim ya Hayat, içeri girince öğrenirsin.
İstemiyorum demiştim ama Murat sen şimdi babaannenle annenle karşılaşacağım.
O benim annem değil. Babam ve babaannemle konuşacağız zaten. Hadi. Afiyet olsun.
Murat. Hoş geldin Hayat kızım. Hmm.
Yüzsüzlüğün bu kadarına da pes.
Oturun şöyle.
Yok biz fazla kalmayacağız zaten. Hayat'ın ailesiyle tanışmak için akşam yemeği ayarladım bir.
Öyle mi? Bana niye haber vermedin?
Oğlum ne diyorsun sen ya?
Münasiptir. Akşam için hazırlık yapayım ben.
Gerçekten inanamıyorum. Biz ne zaman bu kadar geniş bir aile olduk? Sen niye öyle bakıyorsun ki? Yalan mı söylüyorum? Hem sen gitmiyor muydun?
Evet gidiyordu ama ben izin vermedim.
Hayretler içindeyim. Kız o kadar yalan söylesin. Hepimizi aylarca kandırsın. Bin türlü dolap çevirsin. Sonra sen de onu alıp bu eve gelin diye. O kadar kolay mı yani?
Derya.
Ne Derya, Derya ne? Yalan mı söylüyorum? Siz de ana oğul bir tuhafsınız yani gerçekten. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi ciddi ciddi bu yalancı insanlarla tanışmaya mı gideceksiniz?
Murat ben gitmek istiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Eğer aramızda rahatsız olan biri varsa o gidebilir.
Bir şey demeyecek misin Nejat?
Şimdi sırası değil Derya, sonra konuşuruz.
Pekala. Tamam. Ama ben bu saçmalığa ortak olmayacağım.
Bir saniye, bir saniye. Ben zaten size gelin demedim ki. Bu neyin tavrı o yüzden anlamadım.
Murat.
Kusura bakma baba. Evet ben kaçıyorum. Sen burada kalıyorsun tamam mı?
Burada mı? Ben kalamam.
Hayır. Babaannemle gitmeniz gereken bir yer var. Sonra ben de size dahil olacağım.
Ama Murat benim işe gitmem lazım. Tuval dedi ki.
Ben senin patronunum. Ben ne dersem onu yapacaksın. Tamam mı? Gelir misin babaanne?
Geç şöyle otur kızım.
Gel kızım, ayakta kalma, otur. Ben geleceğim şimdi.
Al bunu.
Ah, akşama takalım değil mi yavrum? Yalnız benim ya da babanın takması daha münasip olur.
Onun için getirmedim. Bu yüzüğü hayata takmayacağım. Kasaya geri koy, yenisini alın.
Yeni mi?
Hı hı. Kuyumcu İlhan Bey sizi bekliyor bugün.
Tamam, gideriz de niye bunu yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyorum babaanne?
Hayata niye yadigarı takmıyorsun? Açacak yine Derya o ağzını. Çıkaracak o çatallı dilini.
Gerçekten onun ne dediği umurumda değil. Ama bu yüzüğü hayata takmayacağım. Yenisini alın. Hatta istiyorsanız daha pahalısını alabilirsiniz. Ama bu yüzük olmayacak.
Ah, bu, bu yüzük eski zaten. E, modası geçmiş. İlhan Beyler'de çok güzel modeller var. Bugün gideriz. Sana en güzellerinden alırım güzel kızım.
Önemli değil Azime Hanım. Üzülmeyin, Murat'ı anlıyorum ben.
Murat'ın kızgınlığı saman alevi gibidir. Yanar söner. Sen düşünme bunları.
Murat kızgın değil. Kızgın olsa işim kolaydı. Ne yapar ne eder neşelendirirdim. Murat bana kırgın. Kalbini kırdım. Güvenini zedeledim. Ama her şeye rağmen elimi bırakmadı.